Menemis tuti de sevda golema,
Veterotuye.
Menemis tuti de sevda golema, Nona mi vika, yelay pi mene de sevda golema, Nona mi vika, yelay pi mene de sevda golema,
Odam
pinona,
katuna
doju de sevda golema, odam pinona, katuna doju de sevda golema.
Veterotuye, menemis tuti de sevda golema,
Veterotuye, menemis tuti de sevda golema,
Babo mi
vika, yelay pi mene de sevda golema, Babo mi vika, yelay pi mene de sevda golema,
Yotam
pi babo,
katuna grato de sevda golema,
yotam pi babo, katuna grato de sevda golema,
Veterotuye, menemis tuti de sevda golema, Veterotuye,
menemis tuti de sevda golema,
Momče mi vika, jelaj pi mene de sevda golema, Momče mi vika, jelaj pi mene de sevda golema, Odam pi momče, katuna solce de sevda golema, Odam pi momče, katuna solce de sevda golema. Memişka başka bir şey diyordu.
O biliyordu o
O uyduruyordu katuna Şimdi yağmur yağıyor diyor.
Şey diyor.
Sevdası çok büyükmüş kızın. Hani ben üşüyorum diyor. Annem çağırıyor, yanıma gel diyor. Annemin yanına gitmeye kalktım diyor. Bir rüzgar bir soğuk diyor.
Yağmurlar.
Hani gidemedim diyor. Gene işte tekrar diyor, işte vetro diyor, rüzgar esiyor diyor. Ben çok üşüyorum diyor. Babam çağırıyor diyor. Tam gideceğim zaman diyor şey yağıyor, dolu yağıyor diyor.
<laughs> Gidemiyor.
Ha, ikinci bir kez de sonra kocası çağırıyor.
Sen, ha, ha.
Kocası değil de sevgilisi çağırıyor. O zaman da güneş doğuyor.
Oo.
Ya.
Ya işte sevda.
Onun yanına giderken güneş doğuyor.
Sevda büyük ya.
Birden rüzgarlar kesiliyor, yağmurlar kesiliyor. Şey de kesiliyor,
He.
Ne kadar
He.
dolu kesiliyor.
ilginç bir şey değil mi? Bak zekaya bak, güneş doğuyor.
Güneş doğuyor. Demek ki oldum olası bu aşk olayı çok büyük, çok.
Aşağı.
Vallahi.
Bu şiir gibi bir şey galiba da Türkiye'ye çevirmişler değil mi?
Evet,
Öyle.
Yani.
güzel aslında şey, o dediğim gibi babasını gönderiyor ya ayı vursun diye, ayı parçalasın diye, neydi o?
Ay ama. Olele lele polele şöyle.
O le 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 moy po le le.
Ele. Şo imam gayle moy gole mo.
Şo imam gayle moy gole mo. Şo imam gayle moy gole mo.
Gayle moy gole mo.
Şo da goçina moy tatko me.
Çina moy tatkome.
Şo da goçina moy tatko me.
Dago çina moy tatkome. Ay dago puşça moy zadorva.
Ayda go puşça moy zadorva.
Ay dago puşça moy zadorva.
Da go puşça moy zadorva.
Dago izede moy meçkite.
İzede moy meçkite. <clears throat>
Dago izede moy meçkite.
De moy meçkite.
Ako dago pula moy tatkome.
Tatko me.
Ot meçka koja moy naramo.
Moy naramo.
Suvite dorva moy natkono.
Torba moy natsono.
Ya bu da babası kızı evlendirmiyormuş.
Evlendirmiyor değil, kocası istemiyormuş. Babası yanındaymış, ille babanı göndermiş.
İstemiyormuş, kim öyledir.
Bu da o kadar çok zor durumda kalmış ki tutmuş babasını dağa göndermiş.
Hmm.
Odun kessin yaşlı nasılsa demiş, ayılar yer orada demiş.
He.
Ondan sonra dağa gitmiş.
Atını almış.
Neyse adam tabii bir gün oran dağlar öyle bir gün de geri gelinmezmiş.
Ay, evet, çok şey.
Hani gidince bayağı uzakmış. Ondan sonra adam bir bakmış ki ikinci gün çıkmış, bir tane ayının derisini sırtına almış geliyor. Bir de atla gitmiş.
Atına da o kuru odun yüklemiş.
Atına da kuru odunları yüklemiş. Kız da hayret ediyor ya diyor, ben babamı işte dağa gönderdim diyor. Ayılar
He.
Yesin diye.
yesin diye diyor. Bir de baktım ki diyor babam geliyor diyor.
He, vallahi.
Yani dert yanıyor anlayacaksın sen.
<laughs> Ya şarkılar o kadar tuhaf ki.
<laughs>
Yani normalde bir şey zannediyorsun için.
Ama işte günün şeyini hep bu
Cani kadın.
Hani
şeyle
Vallahi.
Lazların türküleri var ya.
aktarmışlar.
Lazları biliyor musun? Onların da çok güzel anlamları var.
Maniler, şeyler.
Ha?
Ha, çok seviyorum ben
Tabii.
Ya her şarkıları çok değişik.
Lazların şeyi.
Mesela biz bazen şarkı söylüyoruz, uyduruk bir şey oluyor falan.
Ha,
Onlar öyle değil. Karadeniz şarkılarını bir dinle bak, çok hoşuma gidiyor benim.
Anlayamıyorum ben onların çoğunu. Çok sözlerini okumam gerekiyor yani. Şeyleri farklı ya.
Ama çok hoş ya. Çok
Güzel,
çok güzel
güzel
evet.
ya.
anlamları çok güzel.
Başka ne vardı?
Dur şey söyle.
Şey nasıl deniyor? Anneannem çok derdi ya. Of annem annem beni niye doğurdun?
Ay onlar.
Oh Mari Mayko caş merodimene.
Ha,
Ha.
Öyle mi diyordu?
öyle bir şey diyordu da o geldi.
Oh Mari Mayçe Mari Mayçe caş merodimene. Annem de hepimiz diyoruz bunu değil mi?
Aha, o hep var.
Söyle başka?
Rekata gredi moj na tena, na tena, tena moj burdena.
Eski kadınlar.
Eski işte geç akıllandık.
Anatena, tena moj burdena.
Geç akıllandık.
Brate mi nosi moj da veno, da veno, veno moj umbreno. As majka mu torča moj pobrate. O lele, lele moj bre brate, kaj brate nišćo moj nemalo. Sestra mu topča moj poreka, poreka reka moj po kraju. Bu da gerçek olmuş diyor Süreyya.
Hı hı.
Hani o dere var ya, o
Ne?
Hı hı.
taşmış gelmiş, çocuğu kaldırmış ölmüş. Anasıyla kızken derenin kenarından koşturuyorlar ama hiçbir şey yapamıyorlar.
Hı hı.
Ağlayarak koşturuyorlar, derede bulanık, göremiyorlar çocuğu. O zaman işte türkü söylemişler.
Türk yakılıyor.
Her şeye bir türkü ya.
Öyle.
Benim bir yengem <laughs> varmış. O böyle hastalıklı sarıymış. Rum kızları geliyormuş. Ona demişler <laughs> Ayhan'ın
Ayhan'ın babaannesi mi?
Hı hı.
babaanne. Zamarını vesti demişler. Çeldırna sen kız senatı, pajoltu sediş menata. Çeldırna sol senatı, pa beli seyme çorveni falan de toplu vodi piyeni, pa beli seyme çorveni. Onu bile türkü yapmışlar.
Şimdi şöyle yani bütün gün sen gölgede oturuyorsun ama gene sapsarı yani menata şey neydi Türkçesi anlamı?
Ha, ha, böyle şey hastalıklı, veremli ve şey gibi
Hastalıklı.
Hı hı.
duruyorsun yani.
Sarı sarı, soluk soluk
Halsizsin diyormuş.
Ha,
duruyor.
Solgun.
soluk.
<clears throat> Biz bütün gün diyormuş dağda tepede güneşin altında sıcak sular içiyoruz ama gene kıpkırmızı yanaklarımız al diyormuş.
Ha, beyazız, kıpkırmızısız.
<laughs>
Hemen bir türkü söylemişler.
Hemen türkülük ona söylüyorlarmış.
Ay ben şey de seviyorum şu Amerika'yı ya.
Hangi Amerika'yı seviyorsun?
Ateş şey.
Bu Amerikalı oldu şimdi bu.
Plaçeme non çemo jalvame.
He, o çok güzel söyler şey nasıl?
Durda govyana moy na kono.
Plaçemen moy.
Durda i vorna moy pleşçite. Durda i vorna moy pleşçite. Durda go pomina moy na kostur. A te plaçam çendo moy te jalva. Sonunu bilmiyorum işte, çok güzel.
Ne keşke bilseydin. Bu kadarcıkla bıraktın abla.
O kadar güzel ki.
Hı.
Ne anlatıyordu?
Ama bu güzel. Amerika, Otka izlez Amerika, merak meklade namevo.
Olele, lele moy polele.
Otka izlez Amerika.
Otka izleze moy Merika, merak sikladu moy namevo.
Semoy Amerika, merak meklade moy namevo. Bu da onun devamıydı da.
O da devamı galiba.
Şimdi Amerika ilk önce bunlar şeydeyken işte
Jerveni'de.
Jerveni.
Jerveni'de Amerika olayı çıkmış. Şu şeyi yapıyorlar. Mississippi üzerinde kanal var ya
Yok, Mississippi değil.
Hı hı.
Süveyş kanalını.
Amazon nere? Ha, Süveyş kanalı.
Amazon Nehri Süveyş kanalını yaparken
Ha.
Süveyş kanalı daha şeydi ama.
Ha, şu Amazon.
Amerika'daki o değil.
Ha, Amazon nere?
Panama kanalıdır o zaman.
Ha, Panama.
Heh, evet.
Tamam işte ha, Panama kanalı karıştırıyorum ben kanalları da <laughs> nerede oldu?
Amerika kıtasını bağlayan kanal. Hı. Süveyş Mısır'daki.
Ha tamam. O Panama kanalını oradaki şeyler gitmiş bizim akraba, hatta babaannemin kocası da gitmiş.
Ha.
Oraya Amerika'ya giderken
Şeyin babası da gitmiş, Ömer abinin çalışmış.
Çalışmaya işçi gibi.
çalışmaya işçi olarak nasıl bizimkiler Almanya'ya gidiyor.
Hı hı. Almanya'ya gitti.
Neyse onlar oraya gitmişler ama dönüş çok zor. Haberleşmek de zor o zamanlar. Mesela 10 sene, 15 sene, 20 sene hatta çok varmış bizim orada kalıp yerleşenler.
Evet, öyle.
Ha.
Memleketten bu Türkiye'ye gelip de orada kalanlar çok fazlaymış. De bu türkü onun üzerine söylenmiş. Annesine diyor çocuk, anne diyor, jalvame demek yasımı tut anne diyor. Ben ata bininceye kadar diyor, ata binip de yola çıkıncaya kadar sırtımı döndükten sonra diyor, hani yasımı tutma anlamında söylüyor.
Sırtımı dönünceye kadar diyor. Ha. Ha. Kosturu diyor geçinceye kadar, hani trene falan binince,
Hmm.
Hı hı.
uçağa bininceye kadar diyor. O da diyor ağlıyor.
Anne, he, Amerika çıkalı diyor.
Ha, ağlıyorum.
İşte Bulgarcadan tabii tam şeyli geliyor, kafiyeli geliyor da.
Ha, ha. Hiç.
Kafiyeli mi diyorlar?
Hı hı.
Uygun geleceğim.
<laughs> Uygun olarak geliyor. Amerika'ya işte Amerika çıkalı diyor. Amerika merak koydu yüreğimize diyor.
Ağlıyorum, sızlıyorum diyor.
Dert oldu bize diyor.
Te plaçım çendu te jalvam diyor.
Hep
Ağlıyorum, yasını tutuyorum diyor. Ta Amerika ne zamandan çıktı Amerika diyor. O zamandan beri merak
Hı.
merak koydu yüreğimize diyor.
koydu içimize. Ha, öyle güzel.
Öyle yani bu anlamda, bu türkünün anlamı da bu.
Çok manalı ya, bizim dilden manalı.
Aha. Şey olarak tabii biraz anlam değişiyor ama
Anlam değişiyor.
Babaannemin beyi Amerika'ya gitmiş. Evlenmişler. Babaannemin bir oğlu varmış. Gitmiş 9 sene hiç dönmemiş. Tam o şeyler var ya, Şu dağlara çıkanlar ismini söyle.
Çeteler.
Çeteler şunlar bunların. Hani şu anda şu gördüğümüz film gibi aynı.
Hı hı hı.
Babaannem demek ki onlara daha yakınlarmış. Kardeşleri de tabii demişler, ay, babaannem de çok güzel bir kadınmış. Feride demiş bu belli ki dönmeyecek. Çocuk da ölmüş. Babaannemin oğlu ölmüş.
5 yaşındayken o ölmüş.
Bu dönmeyecek, gelsin demişler evlendirelim. Ne yapalım? Tabii savaş var, bilmem ne var. O çeteler geliyor demiş, başımıza bir şey gelmeden demiş.
Hı hı.
Babaannem yazık boyun bükmüş, mecburen evlenmiş. Evlenmiş, babaannemi vermişler. Evlendiği gece çıkıyor adam geliyor.
Oo.
Ve iki kız kardeş iki evdeler. Aynı evdeler.
Hmm.
Babaannem ve Ayşe teyzem ikisi aynı eve gelin gitmişler. İki kardeş evlenmişler. Evlenmiş gelmiş adam şimdi oturmuş evde işte hoş geldin beş buldum herkes ama herkeste bir suskunluk. Hani demiş benim oğlum ne oldu demiş. Hiç kimse cevap vermiyor. Cesaret edemiyor. Feride nerede demiş. İşte oturmuşlar oturmuşlar bir ara işte demişler ki Feride demişler evlendi. Oğlun da öldü seni beklet bu gece evlendi demişler.
Tam Türk filmi.
Onda işte ondan sonra bu adamcağız kahrolmuş birden. Hiç şey yapmamış, hiç sesini çıkartmamış. Sabah kalkmış erkenden kaçmış, kaçış o kaçış. İşte diyorum ya Amerika'da çok Türk vardır.
Amerika'ya gitmiş.
Bakma sen oraya yerleşip de şeyini kaybettiren, izini kaybettiren.
Gitmiş bir daha gelmemiş. Ya bunları nenemden öğrenseymişiz yazsaymışız.
Babaannem ne ağlardı anlatıyor, ne kadar çileliymişim derdi yazık böyle.
Ben derdi cehennemi gördüm.
Ha, ondan sonra kocası ölmüş mü babaannemin?
Evlendi adam mı?
Evlendi adam. Bu dedeme mi vermişlerdi?
Sonra Mehmet dedeme vermişler. Mehmet dedemden, Mehmet dedem de kıskanmış. Çok güzelmiş.
Ha işte buydu galiba.
Dedem yakışıklıymış, onu kıskanmış.
Yok tam şimdi babaannem ha Mehmet dedeme değil o zaman başka birisiydi o.
He, öyle işte.
Bilmiyorum ki.
O giden ilk adam Amerika'ya gitmiş gelmiş işte sonra Mehmet dedeme vermişler.
Ha. Ha Mehmet dedeme verdikleri gece tamam.
He.
Mehmet dedemden de bir işte babam olmuş. Çok yakışıklıymış ama o.
Mehmet dedem çok yakışıklı.
Mehmet dedem. Ondan sonra bu bir kadınla hani bunlar bir köyden bir yere gidiyorlardı ya.
Kadın da değil ya.
Ondan sonra bir kadınla adı çıkmış dedemin.
Ya dolmuş kadın.
Babaannem de kıskançlı kadın, kıskanç kadınmış yani onu.
Hı hı.
Dolmuş kıskanmış nenem ne adı çıkacak dolmuş kadın.
Ama yani dedemde de vardı belki bir şeyler ki değil mi millet söylemiş.
<laughs> Çıkmış.
Babaannem bu yüzden ondan ayrılmış.
Hı.
Tam babaannem ayrılmış gene ortalık karışık böyle. Kardeşleri yazık kimi savaşa gidiyor kim şuraya bir tanesinde dedemin değil mi şeyini vurmuşlar yazık.
Ha, Ali amcamı.
Tutuyorlar bu sefer bizim dedemin hanımı ölüyor.
Bu dedemin sonra de annemin
Arif dede.
Ha, Arif dedeniz.
babasını.
O babamın annesi Mehmet'i.
Hanımı ölüyor, 4 çocuk. Tutuyorlar babaannemi tekrar dedeme veriyorlar.
Veriyorlar şeyi. Hmm.
Ne şanssız kadın ya. Dedeme veriyorlar, aradan 2-3 ay geçmiyor, mübadele çıkıyor.
Haydi. <laughs> Yürü.
Babam babasında kalıyor mübadelede.
Manisa'da
Babaannem de dedemlerle Ürgüp'e geliyor, babam Manisa'ya gidiyor. Babası büyütüyor orada, babası büyütüyor.
Hmm.
18 yaşına kadar babaannem kahrolmuş böyle. Hep ağlarmış, işte bir kız kardeşi vardı şeyde Soma'da.
Ayşe teyze.
Ondan haberleşirmiş, işte 40 yılda bir mektup gelecek, haber alacak. Hep böyle yolunu gözlermiş. 18 seneye kadar annemi de küçük bulmuş. Hani bu geldi dedem de annemi küçük bulmuş.
Övey kızını.
Övey kızını hep oğlum için ben bunu büyüteceğim diyormuş.
Hmm.
Babam 18 yaşında gelince, babaannem de kurnaz bir kadın. O zaman araba yok, bir şey yok. Buradan Soma düşün. Ürgüp'ten Manisa'yı düşün. Ulaşılması güç bir yer.
Ayşe teyze mektup gönderiyordu.
Ayşe teyzem işte mektupla babamı oradan getirtiyor buraya. Annemi veriyor. İş güveysi babam olarak geliyor Ürgüp'e.
Yani üvey kızını veriyor oğluna, değil mi?
Çok karışık ya. <laughs>
Üvey kızını veriyor oğluna.
Ondan sonra işte babamı evlendiriyor. Fakat babam Ürgüp'e bir türlü alışamadı. Hani biz Manisa'dayız, şeyiz ya.
Hı hı.
Annem 9 aylık hamileyken evleniyorlar işte. Hamileyken babam alıyor Soma'ya götürüyor gene. Duramıyor burada yani, o şey yapamıyor, Ürgüp'e alışamıyor.
Hı hı.
Oraya götürüyor, orada bir kızı oluyor annemin. Çocuk ölüyor. Bu sefer annem dayanamıyor.
Ha, tekrar dönüyor.
Tekrar bizim köy.
Tekrar çıkmışlar, Ürgüp'e gelmişler. Bu kez de biz oluyoruz artık. İşte ablam oluyor, ben oluyorum, Mehmet oluyor derken aradan zaman geçiyor. İşte ben 4 yaşında mıydım, 5 yaşımda mı? Öyle yani boy boy. Babam tekrar aldı bizi Manisa'ya götürdü. Manisa'ya Soma'ya gittik.
Soma'ya.
Soma'da çok güzel bir tarla almıştım.
Hı hı.
10 dönüm.
Bayağı 10 dönümlük bir tarla ve şeyin yanında tam şu lignit kömürlü yapılan yerler var ya.
Hı. Sobanın.
Şu şey giden şeyler.
Tam orada. Neyse o şey yapıyor, bir sene kadar oturuyorlar. Bu sefer dayım başlıyor. Vay işte Recep, biz çocuklara dayanamayız da gel bütün malları senin üzerine yazdıracağım, bilmem ne yapacağım. Bu sefer annem gelmek istemiyor, babam gitmek istiyor.
Mal var.
Dayımla haberleşiyorlar. Dayım geliyor Soma'ya.
Ha.
Ondan sonra bir gece geliyor dayım. Babamla anlaşıyorlar.
Ha.
Tarlayı sattılar, o gül gibi tarlayı.
Bir de bahçemiz vardı 2 dönüm, çok güzeldi.
Baş... Şimdi olsaydı trilyonluktu.
Ya.
10 dönüm ya hep apartman oldu oralar şimdi.
10 dön.
Tarla kalmadı ki.
Apart tarla kalmadı evet maalesef.
Çok güzeldi.
Velhasıl kelam oradan çıkıp tekrar Ürgüp'e biz geliyor muyuz? Geldik yerleştik. Babam o sene işte Ankara'ya geldi.
50'de geldik, 52'de babam öldü.
Ha, Ankara'ya geldi işte Ankara'da artık ayağına çivi mi battı?
Hmm.
Yoksa herhangi bir şey mi oldu? Ayağında bir ağrı Ürgüp'e geldi.
Mikrop mu aldı?
3 gün içerisinde öldü.
Hmm.
Demek ki tetanoz oldu veya herhangi bir mikrop aldı. Bilemeyeceğiz, o zaman küçüktü. Böyle Ürgüp'e yerleştik işte, şimdi Ürgüplüyüz.
Hı.
Evet.
Baba tarafım hiç kimse yok mesela. Anne tarafım ölü.
Hı. Ama anne Jervenili.
Hı hı.
Jervenili babam
Annem Jervenili, babam neydi? Bakayım.
Noyanı Bala.
Ha, onu yazalım abla ya, ben onu
Noyanı Bala.
var bende yazısı var.
yazılı mı? Ha, onu unutma.
Hı hı, okumuştum ben. Hı hı.
Şey Leyla okumuştu.
Oraya mutlaka bir fırsat bulursak gidelim ya.
Noyanı Bala.
Şey Nektariye bütün araştırdı, adamlarını buldu. Şimdi iki tane Nolyan varmış.
Hı hı.
Birisi yarısı Rumlar, yarı Türklerle oturuyormuş.
Hı hı.
Birisi sadece Türkler varmış. O hangisi bilmiyorum diyor şey. Bala nerenin?
Sadece Türkler olsa çünkü baba annemin anlatışına göre hani şu çeteler bilmem neler hep üzerlerine saldırıyorlarmış.
Ya,
Hı hı.
Bunların yüzlerini şey yapmıyormuş.
çeteler gelemiyor muymuş başka yerden? Tabii.
Ama Türklerin olduğu yere giremezler kolay kolay. Demek ki karışık olan yerlere daha çok giriyorlardı değil mi?
Evet, biraz öyle oluyor.
Yani şu bir gerçek.
Hı hı.
Ama Türkçe, zaten onlar Türkçe konuşuyormuş. Babaannemlerin köyü, dedem, Mehmet dedemin köyü.
Hı hı.
Onlar bizim dilden bilmiyorlardı.
O da var yani Rumlar olsaydı Rumcayı öğrenirdi.
Rumlar olsaydı Rumca öğrenirlerdi veya Bulgarca, Yunanca neyse. Değil mi? Öyle, Nektari öyle diyor. O
Nektari de araştır.
Hı hı.
e,
Evet. Şey olarak
Güzel oturdum ortada. Ben pek ortada oturamam biliyor musun?
Noyan <laughs> yok. Evet.
Hasta şey, bende böyle bir hastalık var. Dolmuşta olayım, otobüste olayım, ortada oturdum. Kendimi öyle bir ağır yükte zannediyorum ki.
Onu bir şeye bakmak lazım. Baba baba ismi.
Kaçıyorum yalnız da.
Kerim'di dedemin adı.
Kerim.
Ha, Kerim.
Kerim, babasının adı ne?
Kerim.
Mehmet miydi? Yok. Kerim
Babamın
Kerim oğlu.
dede.
babası Mehmet, dedemin babası Kerim.
Kerim oğlu Mehmet o zaman.
<laughs> Abdülkerim de yazıyor bazı tapuda, bazı Kerim.
Ha, Abdülkerim. Evet.
Abdülkerim yazıyor.
Abdülkerim de olabilir.
Ha, Abdülkerim de oluyor.
Ay, o şekilde bulunur.
Mehmet dedem bir de Ali amcam varmış. İki kardeşlermiş şeyler, Mehmet dedemler.
Hı.
Belki kız kardeşi vardıysa onu da saymamışlardır, bilmiyorum.
Yazmıyorlar çoğu kez.
Çoğu kez saymıyorlar. Mehmet dedemi de şey yapmışlar. Ezan okurken minarede öldürmüşler. Çok güzelmiş sesi.
Hmm.
İşte o çetelerin ortasında.
Şey Mehmet dedem değil, Ali dedem, Ali amcamı.
Ali dedi.
Onu minarede ezan okurken öldürmüşler. O çeteler.
Şeyler, çeteler.
Hı. O gelmemiş, sadece Mehmet dedem gelmiş Manisa'ya işte.
Babaannem anlatıyordu işte onu öldürmüşler. Bu öldürdükleri zaman bir de diyor tutmuşlar bunlar helva yapacaklar, ölü kaldıracaklar ya. Ölüye helva yapacaklar. Getirmiş. Ya bir an önce gömsene adamı. İkinci bir defa orayı yakmışlar değil mi?
Ha.
Tekrardan baskın.
Tekrardan baskında yapmışlar ölüsünü de.
İşte baskınlarda falan. Görüyorsun mesela o durumlarda insan bekletir mi?
Aha.
İkinci bir defa gelmişler basmışlar. İşte bunlar zor kurtulmuşlar işte.
Adetleri yapacaklardı yani şey.
Aa, diyorum ya şeyde de mi sen?
Müzeyyen şu şeyi bir aç ya benim adamı. Fatih Portakal şimdi neler
Şeyi
Aa,
anlatacak.
söyleyeceğim de Seymen söyleyecektim.
ablamın adamını unuttuk.
Ha Seymen.
Seymen. Final.
Aha.
Seymen. <laughs> Seymen söyleyecek ya Seymen.
Seymen. Seymen bara trigodini veliko mari.
Ha, sen bilirsin gel.
Sen söyle.
Aç sen. Sen söyle abla.
Ben oraya not aldım unutmayalım diye.
Çünkü ben bilmiyorum.
Hı.
Ben hafifçe
Onu
Gel biraz bu tarafa.
açayım ablamın şeyini.
Sen yanıma gel de. Ha.
Biraz sesi şimdi birden bağırır da kısılır.
Bize mutfakta neler piştiğini.
Yok ses gider.
Onu tamamıyla sesini kapatalım.
Gider.
Şey açık kalsın da.
Tamam, kapatırım.
Yakın ya şeyden şimdi.
Başlayalım mı?
Başta ha, kaydı bırakmadın mı?
Tamam. Seymen bara trigodini delili komari. Seymen bara trigodini moilili komari. Doma doydu naçetiri de veli komari. Doma doydu naçetiri de veli komari. Tebe doma nete naydu da veli komari. Tebe doma nete naydu da veli komari. Ti naydu kuşulite de veli komari. Ti naydu kuşulite de veli komari. Ne isprani ne odbrani de veli komari. Ne isprani ne odbrani de veli komari. Ne me sapun da ispera da semenče mare. Ne me sapun da ispera da semenče mare. A tvoj ti roci dva kolopi deleli komare. Tvoj ti roci dva kolopi de veliko mare.
Aneme kopan da işçukam da sevmence mare. Neme kopan da işçukam da sevmence mare.
Hmm. Tak tak tak.
Tvoj ti roci nozi dva kopani deve komare.
Hı.
Tvoj ti roci dva nozi dva kopani deve komare. Altı oyla aldık Yalova.
<laughs> O da kapak olsun. <laughs>
Kapatıyorum.
Kumar mı oynamış adam nedir?
Tamam mı?
<laughs> Kim, türküde mi?
Tamam. Ha.
Yo, ha, gurbete gitmiş.
Ha, onu da söyleyin.
4 sene kalmış adam. 4 sene,
Kumarı nereden çıkardın?
<laughs> Yok kumare diyor ya, ben kendi kendime uyduruyorum.
<laughs> 4 sene gelmiş, eve gelmiş. Çamaşırları yıkanmamış bulmuş.
Hmm.
Kadın gezmiş, tozmuş, hiç bakmamış eve.
İyisini, en iyisini yapmış.
<laughs> Ondan sonra diyor ki, 4 sene gezdim geldim diyor, bütün çamaşırları yıkanmamış buldum diyor.
Hı hı.
Her yer darmadan. O da diyor ki sabunum yoktu yıkayayım diyor. O da diyor senin ellerin diyor iki kalıp sabuna değer diyor.
Oho.
Yıkayabilirdin diyor. O da diyor kopan hani tokaç.
Ha.
Tokaçım yoktu diyor onları döveyim. O da diyor senin ayakların iki tane tokaç diyor.
Ha, vazife.
Yani bahane uydurmuş kadın. O da ona cevap veriyor kocası.
Çok hoş ya. Bak işte.
Ne manalı türküler ya.
Evet, çok hoş.
Nerede bulmuş o kıyafetler ne altı oy fazla almışlar ya.
Zeka ya. Zeka.
Bak.
Hadi şimdi yükle.